Şimdi dargınız seninle. Ah, inan sen herkesten başkasın.
İnan sen herkesten
<laughs> Beni bilirsin Kazım kardeş. Ben hep senin yanındayım.
Bilmem mi be, adamın hasısın sen hası.
Bak, böyle madara olmuş gibi falan hissediyorsan vazgeç bu düşünceden. Sen yanlış bir şey yapmadın.
Öyle mi?
Öyle ya. <laughs> Lan hem yapsam ne olacak ya? İstetme Mustafa var lan senin arkanda. Seni yalnız koymam ben onunla.
Ulan iyi ki varsın be kardeşim.
<laughs> Asıl sen iyi ki varsın be. Ha.
Hadi o zaman kardeşim, vur içelim.
İçelim. Demin de söyledim, tespihim gitti Kazım kardeş.
Ha.
Ben hep senin arkandayım. Ne istiyorsan çekinmeden söyle.
Yok.
Bize yapılanları yanlarına koymayacağız değil mi? Aklında ne var, ne yapacaksın?